Mesneviden hikayeler. Mücevherle imtihan yapan padişah. Gazneli Sultan Mahmud bir gün divana gittiğinde bütün memleket büyüklerinin orada toplanmış olduklarını gördü. Beylerini ve vezirlerini denemek istedi. Bir mücevher çıkararak vezirine uzattı. "Bu nasıl bir mücevher? Değeri ne olabilir?" diye sorunca vezir, "Bu çok kıymetli bir mücevherdir. 100 eşek yükü altın eder" dedi. Padişah, "Bu mücevheri kır" dedi. Vezir, "Efendim" dedi. "Ben bunu nasıl yapabilirim? Ben padişahımın iyiliğini dileyen bir kişiyim. Eğer kırarsam bu size kötülük olur" dedi. Padişah vezirin bu davranışını takdir etti ve ona çok değerli şeyler hediye etti. Padişah bir müddet konuştuktan ve bu bahis unutulduktan sonra aynı mücevheri perdecinin eline verdi ve "Bunun bir müşterisi çıksa acaba buna ne verir?" dedi. Perdeci, "Bu mücevher ülkenin yarısı değerindedir" dedi. Padişah ona da "Bu mücevheri kır parçala" dedi. Perdeci, "Ey sultanların sultanı, bunu kırmak çok yazık olacak. Böyle değerli bir mücevher ancak sizin gibi eşsiz bir padişaha layıktır. Onu kırmak olmaz. Bunu yapmak padişaha ve hazinesine düşmanlık olur" dedi. Padişah perdecinin bu söylediklerini de çok beğendi, ona da çok değerli hediyeler verdi. Biraz sonra mücevheri başka birine verdi. O da benzer şeyler söyledi. Padişah ona da değerli hediyeler verdi. Böylelikle birçok kişiyi sınayan padişah sonunda sadık bendesi Eyaz'ı çağırdı. Ona da mücevheri vererek değerini sordu, sonra da "Kır bunu" dedi. Eyaz hiç düşünmeden mücevheri paramparça etti. Etrafındakiler acıdılar. "Ey Eyaz, ne yaptın öyle? Değerli mücevhere kıyılır mı? Bu padişahın hazinesine ve padişaha hıyanettir. Nasıl yaptın bunu?" dediler. Eyaz şöyle dedi. "Padişaha gerçekten sevgi bağıyla bağlı olan için padişahın emrinden ve arzusundan daha değerli bir şey olamaz" dedi.